Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk size anlatacağım şey Honeygain, yani ballı kazanç Türkçe anlamı. Honeygain size sitenin e, başlıktan da anlayacağınız kadarı, kadarıyla zaten e, şey olarak internetinizi harcadıkça size para kazandıran bir uygulama. Benim de şu anda zaten internet harcıyorum. Şu anda da kazanmaya devam ediyorum. Burayı reset atarsak değişiyor zaten. Siteyi genel olarak tanıtmam gerekirse kendi sitelerinden bakalım isterseniz. Kendi sitelerinde zaten Honeygain kendi sitesi. Pasif gelir elde etmenin kolay yolu. Yani sizin bir uğur, uğ- ayrıca bir emek sarf etmeniz gerekmiyor. Yani zaten e, günlük hayatınızda Instagram, Face ya da YouTube olsun, şeyler olsun girebiliyorsunuz. Bunları girdiğiniz için size ek bir gelir, yani ek bir şey a, amacı vermiyor. Yani bir para vermiyorsunuz, para yatırmıyorsunuz buraya. Sadece sizin kullandığınız şeyi kullanıyor. O da interneti kullanıyor zaten genellikle de. Yani genellikle de komple internetinizi kullanıyor. Yani bunların amacı şu. E, siz internetinizi ne kadar bu buradan yönelik harcarsanız bunlar e, nasıl diyeyim, sizin internetinizden dolayı paylaşım yapıyor. Yani nasıl diyeyim, reklam yapıyor. Reklamdan dolayı para kazanıyorlar bunlar da. Yani güveni, güvenilir neden güvenil, güvenelim falan dersiniz diye diyorum. Güvenlikten ödün vermeden kazanın. Yani size bir ayrıca bir program ya da sözleşme falan kabul ettirmiyor. Bir şey kabul ettirmiyor. Sadece programı indiriyorsunuz. Telefonunuzu ya da bilgisayarınızı kuruyorsunuz. Sadece normal gündelik oyununuzu oynayın, videonuzu izleyin ya da Instagram'da falan gezin edin. Bu. İnterneti ne için kullandığınızı tam olarak bilin. Yani Honeygain'in e, V P N'i falan kabul etmiyor. <laughs> En başta onu diyeyim zaten. Genellikle zaten. E, ilk olarak şunu söyleyeyim. E, ne anlam nasıl olduğunu anlatayım ilk önce. Siz programı indiriyorsunuz. Bakın ben bugün yüz on bir megabayt harcamışım. yüz on bir megabaytı on üç bal e, şey vermiş. Yani bal vermiş diyeyim ben buna. En kötü kısaca. otuz üç tane bal vermiş. Bu parayı direkt çekebiliyorsunuz zaten. Onu da göster, onu da göstereceğim zaten şey olarak ayrıca bir videolarda ya da şeylerde isterseniz tabii ki altlara yazabilirsiniz de. Ee, size otuz üç lira bana internetten veriyor. yirmi lira Wingis günlük giriş yaptığınızda size bir ayrıca yani yirmi lira da verebiliyor. Dün ben girdim iki yüz, iki yüz bal verdi mesela. yirmi bal veriyor, bazen on veriyor, bazen beş verebiliyor. Bu referanslardan da bir gelmiş. Ee, şöyle bir şey, ben size altta link vereceğim. Bu linkten girerseniz zaten e, yani girmenizi isterim, ne diyeyim yani ben de kazanıyorum, siz de kazanın, kazanın. Ben benim linkimle girerseniz zaten Honeygain Wallet var. Wallet'e beş bin tane, e, ilk beş bin tane veriyor, beş bin tane başlıyor. Ama buranın e, kötü bir yönü var. Kötü bir yönü beş bin tane yirmi bine doldurmanız lazım. yirmi bine de e, yirmi dolar gibi bir şey veriyor. Yani yirmi dolarınız oluyor. Ama burayı yirmiye doldurmanız lazım. Ya ben işin gereksiz doğru şey yapmak gerekirse bakın on sekizinden beri kullanıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on. on gündür falan kullanıyorum. dört bine yakın şey balda ettim. dört binde dört dolar falan. Yani benim bir zararım yok burada.
Yani sadece internetimi şey yapıyorum. Ha, programı sadece telefonumu girerken programı açıyorum. Arka planda açık kalıyor. Telefonda öyle kullanıyorum. Bir internetime bir yavaşlama bir şey yok yani. Ayrıca bir, bir şeyim ek bir şey vermiyorum. Bakın burada e, bugüne kadar altı nokta elli sekiz gigabayt harcamışım. Bana iki bin, iki bine yakın şey vermiş. E, bal vermiş. Referanslardan yüz iki gelmiş bugüne kadar. Vikingslerden, yani bu gündelik hediyelerden dört yüz yetmiş gelmiş. Oturush'ta beş, beş bin tane, işte benim verdiğim linkine girerseniz beş bin tane verecek burada. Bu da bonuslarda şu var. Ee, Honeygain Wallet'te girerseniz burada sizde ne veriyorsa onu alıyor. Yani size ayrıca bir şey vermiyor ama Jump Task Wallet'te size kazandığınızın yüzde ellisini de ayrıca veriyor. Yani ben bakın burada iki bine yakın şey kazanmışım, bana burada bin nokta iki bin, e, bin iki yüz yetmiş sekiz Jump Task bonus vermiş, bal vermiş yani bonus. Ben zaten bir bilgisayarımdan giriyorum, bir de telefon, telefondan giriyorum, ikisinden. Sizin ayrıca bir, ama şöyle bir şey var. İnternetiniz ayrı ayrı olması lazım. Benim mesela telefonumdaki kendi mobil verim, e, bilgisayarımdaki de Wi-Fi. E, bunu denemeye zorladım. Bunu <laughs> deneme, denemek için şey yapmıştım Wi-Fi'de. Aynı Wi-Fi olduğu için kabul etmiyor. Onu da bir diyeyim. Yani V P N falan zaten kabul etmiyor. Yani şu üç dört aya kadar kabul ediyordu. O galiba yeni güncelleştirme getirmişler. Ondan sonra kabul etmiyor. Ee, başka anlatabileceğim bir şey. Ha, yani benim linke tıklayacaksınız. Linkten zaten oraya kaydolun. Yani direkt, yani ben size direkt Gmail'inize falan kaydolun, unutmayın yine en başta zaten onu diyeyim. Başka yapabileceğiniz bir şey, yani uygulamanın amacı bu. Ha, kafanızda soru işaretleri kalabilir. Ben kullanıyorum. Benim bu şey hesabım, yani ben bundan önce de kullanıyordum. Geçen senelerde falan ben unuttum o hesabı. Yani ben bundan rahat bir geçen senelerde iki yüz dolara yakın falan almıştım. Da yani geçen unuttum onun şeyini. Yani ne kadar bayağı da kalmıştır belki, bilmiyorum. Birikmiş de olabilir. İnternetimi harcamadığımda. Hayır, şöyle bir şey. Geceleri bırakıyorsunuz ya, programı açtığınızda en kötü şey yine yirmi otuz gigabayt falan, hayır, yirmi otuz megabayt falan harcıyor. Yine o size on on beş tane şey verebiliyor. En kötü para çekme yönüne gelelim. Ha, ha, para çekme yönünde Jump Tax e, diye bir coin para var. Coin parayı döndürüyor sizin paranızı. Bakın burada dört nokta on iki dolar yazıyor. Benim şu ana kadar bak on günde dört nokta on iki dolar. Yani dört nokta on iki dolar da altmış liraya falan denk geliyor yani. Bakalım hatta dolar dört nokta on iki altmış bir lira tam. altmış bir liraya denk geliyor. Bakın ben burada zaten bir deneme, deneme amaçlı veriyor mu hala falan diye denemiştim. Veriyor. Aylı bir gaz ücreti kesiyor sıfır nokta dört falan. İşte bu kaç doları falan. Dolar değil sent oluyor ya. yirmi on sent on beş sent falan oluyor galiba anladığım kadarıyla tam. Burada bunu veriyor. Ee, bunu zaten cüzdanıma aktar dediğinizde sizi şeye bağlıyor. Ya bir güvendiğim noktada bu zaten. Sizi coin marketinize bağlaması. Şifremi gireyim hemen.
Hmm. Ee, şey ee, ba Metabox'a bağlamış zaten. Metabox zaten güvenilir bir şey. Bayağıdır yani kullanılıyor ediliyor. Bakın zaten atlattığım şey sıfır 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 yetmiş sekiz, buraya atlatıyorsunuz. Zaten burada yani iyi kötü kripto ile ilgilenenler buradan nasıl e, para aktarılacağını ya da para çekileceğini, para parayı aktaracağını bilir. Bilmiyorsanız yorumlara yazın. Ben ayrıca bir videoda bunu çekeceğim zaten parayı çektikten sonra. Yani parayı bu parayı biraz beş dolar altı dolar olmasını bekliyorum şimdi, şey olmasın diye yine ayrıca bir video çekeceğim. Ha, şura, şu sitenin ayrıca bir güven şeyi var. Ya, ayrıca bir şeyi de var yani, para kazandıran yöntemi. Buraya gidiyorsunuz. Burada teklifler var. Bakın anket dolduruyorsunuz. sıfır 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 iki nokta C P T veriyor. Bu C P T'de bakın sıfır nokta kırk sekiz cent veriyor. Yani bunları tamamlayabiliyorsunuz. Oyunlar falan var. Aa, şeyler falan var. Ben bundan kazandım bakın mesela. sıfır nokta iki C P T kazandım. Hatta ödüllerde ha, bakın. Şunları Opera ve G S, Tosya falan indirdim. Jabuji'yi falan indirdim. sıfır nokta beş toplam sıfır nokta iki C B T aldım buradan. Yani bu güvenilir olduğunu yani, yani o kadar garanti vermeyeyim de yani ne bileyim ben bu, bu zamana kadar o kadar şey kullandım. Yani para kazandıran uygulamalar falan kullandım. Diğerlerinde hep yatırım istiyor, şey istiyor. Ya bir yatırım almadan, bir şey almadan e, para veren ilk uygulamalardan biri. Yani onu diyeyim. Ee, sonra ama ha, e, Zoom token'in değerini göstereyim size. Ha, grafiklerde. Şu anda değeri sıfır nokta şey iki dolar falan olması lazımdı. Aynen iki nokta sekiz dolar. iki nokta sekiz dolar bir e, Zoom token'e eşit. E, iki nokta sekiz dolar da yani bakalım şuradan iki nokta sıfır sekiz otuz liraya falan denk geliyor. Bir tane jump token otuz lira. Yani bunu biriktirirsiniz ya da direkt parayı çevirirsiniz edersiniz. Yani şöyle bir şey, ilk başlarda yani işte ha şunu da göstereyim size ilk başlarda. Yani mesela bilgisayarınız vardır ya da ayrıca bir arkadaşınız falan vardır. Arkadaşınız kullanmayı istemez. Ayrıca bir iki tane I P önerilir diyor. I P dedi iki tane bilgisayar ya da iki tane eee, ayrıca internetiniz olması lazım. İki I P'de günlük dört saat mi? Mesela dört saat, ben genelde dört saat falan şey yapıyorum. Ayda otuz yedi dolar kazandırıyor size. otuz yedi dolar da bakalım. otuz yedi dolar da beş yüz kırk sekiz lira yapıyor. Yani <laughs> siz düşünün gerisini. Yani bakın ya ba- ayrıca bulduğunuz bir yani a- e, başka yerde bir şeyiniz vardır ya da arkadaşlarına dersiniz, ablanıza, abinize falan dersiniz, edersiniz. Ayrıca bir yerde kullanırsınız. Bakın elli beş elli beş saat. Yani bir günlük dört saatten fazla bir yani normal bir insan dört saatten fazla kullanıyor zaten. beş altı saat. altı saat yani hala şu Ramazan günlerinde falan altı saat garanti kullanıyor zaten. elli beş dolar demek yani Bir aileyi şu devirde sekiz yüz on beş lira. Yani ek geliriniz sizin, yani şu var. Yani en kötü ihtimal hiçbir şey yapamıyorsunuz bile, yani hiçbir şeye güvenmiyorsunuz bile, hadi güvenmeyin etmeyin. Uygulamayı indirin, arka planda dursun. Bir ay deneyin. Bir ayın sonunda zaten e, sizin telefon faturanızı ödeyecektir. Size garanti ediyorum bunu. Ben zaten ödedim yani bunun bunların şeylerini de. Bunun sizin garantisini verebilirim ama siteye güvenlik güvenilir aslında. Her site güvenilir dedi. Yani illaki bir sonu olur, illaki bir şey olur ama bu sitenin iki yıldır faaliyette olduğunu biliyorum. Ben ilk başlarında kullanmıştım zaten. iki yıldır faaliyette. Yani bir, bir zaman patlayabilir ama patlayana kadar da biz de bu şeyden yararlanalım. Yani bir ek bir yatırım yapmıyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Sadece uygulamayı indiriyorsunuz. Arka planınızda kullanıyor, arka planınızda duruyor zaten. Durduğu yerden siz internet harcadıkça para kazandırıyor. Bu yani. Bir sorunuz falan olursa, ayrıca bir şeyiniz falan, alta yorumlara yazabilirsiniz. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın. Ee, verdiğim siteden e, kaydolmayı unutmayın. Ayrıca abone olmayı, beğeni tuşunda basmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi günler dilerim.